Turumuz kaldı muhtemelen. Bu da bitiş turu. Evet, bitiş turu arkadaşlar. Böylece bitireceğiz maçı. Ve uyuyacağım arkadaşlar. Saat 1'i 8 geçiyor. Evet. 5 ya da 4 bilmiyorum abi. Çok çektim. Evet, İngiltere Belçika'yı elemiş. İngiltere'yi yenebilecek miyiz? Kane, Harry Kane'i yeneceğiz herhalde. Final diyor bakın arkadaşlar. Allah'ım inşallah alırız. Kane, Harry Kane. Final turu olduğu için bakın Dünya Kupası. Nasıl da parlak. Şu an arkadaşlar. Bu bitiş turumuz. Yani başka çekeceğim, yarın çekeceğim yani. Saat gece 1 çünkü. Arkadaşlar yüreğime iniyor şu anda. Yani yüreğime iniyor. Yani kaç tane şut attı bilmiyorum. Bu şutlar yüreğime iniyor arkadaşlar. Katar'la deneme maçına çıktık yanlışlıkla. Katar'a şey yaptım. Katar'ı seçtim. Bu da deneme maçı olarak göründü. Biz Katar'la bildiğin Dünya Kupası oynadık. Katar'ın Dünya Kupası. Çünkü Katar'da yapıldı. Şey, 2022 Dünya Kupası. Biz Katar'la Dünya Kupası oynadık yani. Evet. Sonunda şey yapabildim. Şey yapabildim yani. Yemin ediyorum bunu yaptıktan sonra direkt uykuya yani. Direkt uyuyacağım. Gece 1'i 8, 10 falan geçiyor arkadaşlar. Üf üf üf. Ara pasa, ara pasa gel, ara pasa gel, ara pasa gel. Şunun bitmesini hızlıca istiyorum. Uykum bölünüyor bunun sayesinde. Size çekeceğim diye bak 11'de falan başladım. Kaç tane? Part 4, 15 çarpı 4. Geliyorum arkadaşlar. Tamam anne, geliyorum birazdan. Son bitiş zaten.
Ve bir fark attı İngiltere bize. Hiç kimse fark atamadı. İngiltere bir fark attı. O da bir golle zaten. 3-1 oldu durum. Nerelere gidiyor? Allah şu bitsin lütfen, hızlıca bitsin. Uyumak istiyorum. Ama oyunu bölemem ama. Oyunu böleceğim de bölmesine. Size çekeyim diyor. Gece 1'i kaç geçiyor? Gece 1'i 12 geçiyor. 4 dakika oldu. Arkadaşlar 40. saniye. Allah'ım inşallah kazanırım. Kalbime indi, yüreğime indi bütün şutlar. Bütün o takımlara inişim var ya, sonunda kazanabileceğim artık. B grubunu falan eledim çünkü. Allah'ım bu Dünya Kupası'nı kazanayım. Yeter ki şu olsun ya. Bu arada bu PES'te yok ha. FIFA'da var. Ne oluyor? İnternet kötüleşti. İnternet gitti. İnternet gitti abi. İnternet gitti. Part 4'ü çekiyorum, internet gitti. İngiltere biraz fark atacak gibi görünüyor. Benim adamlar güçlü şutlar. Belçika falan gibi. Sevdiğim takım. Biraz önemli olduğu için. Evet. Allah Allah. Evet. Pas gol attık. Gol attık. Gol attık. Gol attık. Vallahi gol attık. Allah'ım. Yüreğime iniyor bu ya. Yemin ediyorum yüreğime iniyor. Yani bu değişiklik yani bu kadar herhalde az önceki maçta yaptığım oyuncu değişiklikleri buraya geldi. Yani buraya geldi. Hafif hafif atıyor hafif. Abi gol atmadan da duramıyorsun ki. Herhalde bir 9 gol yer. İngiltere bayağı bir fark attık biz. İngiltere 20. 40. dakikaya özel bize fark attı zaten bir. Katar Dünya Kupası. Yatacağım. Yemin ediyorum şu bitsin.
Oo, oradan hiç gol atmadım ha. Oradan hiç gol atmadım arkadaşlar. Hiç denemedim. Ve adamlar bize arkada attı. Farkı. Hasan. Hasan. Yok diyorsun. Ve şu bitti. Bitmek üzere. Lütfen bitsin. Lütfen bitsin. Abi lütfen 7-1. 7-1. Arkadaşlar 10 saniye kaldı. 20, 10 saniye kaldı. 10 saniye. Offside. Offside. Evet. Yarısında kesti arkadaşlar. Offside olmuş. Yarısında böyle olmuş. Offside. Lardan sıkıldım artık. Bitmek üzere lütfen. Hadi 2 dakika ekstra da var. Dünya Kupası bizimdi. Hadi. Ve maç bitti. Atla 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 hadi. Ve Dünya Kupası. Katar. Jeton. Evet. Arkadaşlar şu jetonları alayım.
We are the younger and the hunger.
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Görüşmek üzere. Bay bay.